Herkese merhaba. Bu dersimizde yazım düzeni, büyük harf ve küçük harf formüllerini göreceğiz. Örnek böyle bir verimiz var. Biz normalde bunu bu şekilde ilk harfleri büyük, tüm harfler büyük olarak yazmak istesek böyle elle yazmamız gerekecektir. Excel'de çok kolay bir yolu var. İlk harflerin büyük olmasını istiyorsanız eşittir PROPER, yani Türkçe'de yazım düzeni yazdıktan sonra hücrenizi seçmek. Tüm harflerin büyük olmasını istiyorsanız UPPER, yine aynı şekilde hücreyi seçiyorum. Tüm harflerin küçük olmasını isterseniz LOWER formülüyle değiştirebilirsiniz. Bu yaptığım formülleri alıyorum. Aşağı doğru kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi burada soyadı büyük harflerle yazılmış. Burada Buse adı büyük harflerle. Burada büyük küçük karışık. Burada da yine isim büyük harflerle yazılmış. Gördüğünüz gibi tabloda bu şekilde kolayca düzeltebiliriz.